Ali Uğurlu ailesinden hepinize merhabalar. Yine bir test sürüş videosuyla karşınızdayız. Geçtiğimiz aylarda size Doblo'yu anlatmıştık, hatırlarsanız yeni Doblo'yu anlatmıştık. Bunun için Emre Bey bize yardımcı olmuştu. Nasılsınız Emre Bey?
Teşekkür ederim Özgür Bey. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Bugün de bir test sürüşü yapacağız sizinle beraber.
Doğru. Evet.
Merak edilen soruları soracağız. O videomuzun altına bir sürü soru gelmişti. Bunların birkaçını da size yöneltme şansımız olacak.
Tabii ki.
Nasıl talepler, iyi mi?
Talep açıkçası beklediğimizin üzerinde gelişiyor şu an için.
Süper.
Eski Doblo ve eniştelerin Doblosu imajını bu araçla beraber açtık. Bu anlamda daha geniş bir kitleye ulaştık. Araçla ilgili detayları isterseniz beraber test sürüşümüzde deneyimleyebiliriz.
O zaman hep beraber test sürüş videomuza geçelim. Buyurun. Emre Bey, bayimizden çıktık. Sizinle beraber keyifli bir test sürüşü gerçekleştiriyoruz. Açıkçası ben yeni Doblo'nun yolcu koltuğunda ilk defa oturuyorum ve bence ilk gözlemlediğim şey yüksekteyiz. Deneyim olarak bence bir ticari araç değil, bir SUV'un içerisinde gibi hissediyorum. Açıkçası yukarıdaki sunroof'u, içerideki donanım vesaire beni çok etkiledi. Bu doğrultuda sizin de test sürüşü yaparken eminim bir sürü dinamiğiniz vardır. Bunlarla ilgili bize bilgisi verin lütfen. Bir de uzun zamandır biliyorsunuz takipçilerimiz Doblo videomuzun altına ve tüm neredeyse Doblo ile ilgili içerik paylaşımlarımızın altına şöyle bir şey yazıyorlar. Stellantis grubu eniştelerin Doblosunu bitirdi diye <laughs> bir yorum yazıyorlar.
Özgür Bey, öncelikle söylediğinizde haklısınız. Stellantis grubu kasada bir değişikliğe gitti. Ancak bunu eski Doblo'yu bitirdi demek yanlış olur. Çünkü burada kendi markamız özelinde söyleyebilirim ki Fiat markasının kendine edindiği birçok tecrübe bu kasayla beraber halen devam ediyor. Ve bu kasada aslında diğer eski Doblo, eski jenerasyon Doblo'ya oranla müşterilerimizin çok da memnun olacağı ve çok uzun zamandır beklediği otomatik vites tercihi geldi.
Aynen öyle.
Ki bu bizim kullandığımız Premio Plus bir araç, otomatik vites ve kullanım açısından gerçekten bir otomobil konforu ya da dediğiniz gibi bir SUV segment aracı, bir Jeep konforu veren bir araç. Sürücü açısından işi çok kolay kılan göstergeler ve özellikler eklenmiş. Örneğin ekranımızda gördüğünüz gibi bir haritalandırma, navigasyon uygulaması bu araçlarda yine çok aranan bir özellikti ve çok sorulan bir donanımdı. Bunun yanı sıra önde kullandığınız yani direksiyon bir kere çok keyifli, tam 9-15 denilen o ideali şartlarda ve önünüzde çok güzel bir ekran, Bütünüyle aracın tüm donanımlarını, özelliklerini, anlık bildirimlerini geri alabileceğiniz bir TFT ekranda mevcut.
Hı hı. Doblo içerisinde sizin de söylediğiniz gibi çok fazlasıyla saklama alanları var. Özellikle bu yukarıdaki cep çok kullanışlı. Buraya gözlük vesaire çok rahatlıkla koyabilirsiniz. Genelde ticari araçlarda bir güneşlik yapıyorlar ama çok küçük yapıyorlar. Bir işe yaramıyor, kocaman cam küçük. Bunun güneşliği bence çok ideal olmuş. Onun dışında burada yolcu tarafında da rahatlıkla koyabileceğiniz, telefonunuzu koyabileceğiniz bir alan. Yan tarafta iyi saklama cepleriniz var. 1,5 litre suyunuz var. Torpidomuz bence hatır sayılır bir miktarda bir torpidomuz var. Burada yine anahtarlık vesaire koyabileceğiniz sizin için de ayrılmış olan özel alanlar var. Biz hani şu anda şehirler arası bir yoldayız. Kırıkkale istikametine doğru gidiyoruz. Dolayısıyla bu anlamdaki deneyimleriniz nasıl?
Daha önceki versiyonunu da kullanmış biri olarak söyleyebilirim ki bu araçla beraber ses problemi bir nebze olsun daha çözülmüş ve izolasyonu bir önceki versiyonundan çok daha iyi. Arka dikiz aynası burada sürücü ve arkadaki yolcuların güvenliği için eklenmiş durumda. Bunun yanı sıra bahsetmeden geçmeyelim. Aracımızda bir de açılır bir perde var. İsterseniz siz de kontrol edebilirsiniz. Sürücü için de erişmesi çok kolay.
Sanırım şuradan.
Evet.
Evet, aslında bu güneşli havalarda özellikle hayat kurtarıcı olabilir.
Kesinlikle. Bir adaptif hız sabitleyici ve hız kontrolü kumandamız burada direksiyon altında mevcut.
Evet.
Bu da müşterilerimizin ve araç sürücülerin çok konforunu üst seviyeleri taşıyacak bir özellik. Bu araçta orta konsolda erişilebilir bir USB girişi ve yolcu tarafında 220 volt bir priz çıkışı var.
Bey, bu arada tabii teknolojinin gelişmesiyle birlikte çözümler de özellikle dış tarafta da çok gelişiyor. Malumunuz silecekler hepimiz için hem uzun yolda hem de şehir içerisinde önemli, özellikle kış şartlarında. Bu doğrultuda Doblo'nun da güzel bir çözümü olmuş burada. Çoğu otomobilde aslına bakarsanız görmeye alışkın olduğumuz bir özellik. Siz de bir deneyimleyebilirseniz artık silecek sularımız sileceğin kendisi içinden geliyor.
Tabii ki.
Böylelikle çok daha temiz bir cama sahip oluyorsunuz sürüş esnasında. Hem de daha az suyla daha fazla yol gidebiliyorsunuz.
İki farklı klima ayarını burada erişebiliyorsunuz. Tam da burada bizim deneyimlediğimiz gibi ben daha serin havaları seven biri olarak kendime göre ayarladım.
Evet.
Sizin için de biraz daha sıcak bir ayar yaptık.
Bence efsane bir özellik olmuş bu arada.
Kesinlikle, kesinlikle.
Emre Bey, çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir yolculuktu.
Ben teşekkür ederim. Benim için de çok keyifliydi.
Öncelikle bize anlattığınız deneyimler için ayrıca teşekkür ederiz. Son olarak sözü size vereceğim. Nasıldı yeni Doblo deneyimi?
Bence bir ticari araçtan çok daha fazlası ve eski Doblo severlere birçok yenilikle beraber konfor sunacak bir araç
Enişteleri konforla buluşturduk. Üst seviyeye atlattık Doblo'yu, test ettik, onayladık diyebilir miyiz?
buluşturduk. Kesinlikle. Onayladık.
Peki. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu arada tabii unutmayın, sosyal medya hesaplarımızda bizi takip etmeyi, varsa aklınıza takılan yeni Doblo ile ilgili ya da başka Fiat marka araçlarla ilgili sormak istediğiniz bir şey, bu videonun altına lütfen sorularınızı yazmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.